Anneciğim artık destekli oturabiliyorum. Dişlerimin çıkma zamanı geldi. Salyalarım artmış olabilir. Huzursuz ve iştahsız olabilirim. Tanımadığım kişilerden hala korkuyorum. Beni çevredeki insanlara yavaş yavaş alıştırabilirsin. Yüzüstü yatarken sırt üstüne dönebilirim. Dönerek odayı gezmeye bile başlayabilirim. Bacaklarım da güçlenmeye başladı. Beni destekli zıplatabilirsin. Sürünme hareketim başladıysa emeklemem yakındır. Nesneleri yerlere atarsam bana kızma çünkü onları bu şekilde tanıyorum. Aynalar da çok hoşuma gidiyor. Heceleri sürekli tekrar ediyorum. Sürekli, yavaş ve net bir şekilde benimle konuşursan konuşma yetim gelişir. Nesnelerin isimlerini söyleyebilirsin. Çıkardığım sesleri sen de yineleyebilirsin. Ses tonundan duygularını anlayabiliyorum. Bana kitap okumanı seviyorum. Bebekleri incelemeye bayılıyorum. Beni bolca dışarı çıkar ve bebeklerle konuştur. Suyla oynamaya bayılıyorum. Müzik kutusuna da bayılıyorum. Gündüz uykum sabah ve öğleden sonra şeklinde ikiye ayrılmış olabilir. Günde üç öğün ve aralarda atıştırma olabilir. Kırmızı et, yumurta, pekmez, kuru baklagiller, demir açısından zengin yiyecekler günlük beslenmemde mutlaka olmalı. C vitamini demir emilimini artırır. O yüzden birlikte bunları bana verebilirsin. Günde yarım litre süt almalıyım hala. Eğer kızsam en az beş bin dört yüz gram elli dokuz santim, en fazla dokuz bin iki yüz elli gram yetmiş iki santim olmalıyım. Eğer erkeksem en az beş bin beş yüz gram altmış santim, en fazla dokuz bin altı yüz gram yetmiş iki buçuk santim olmalıyım. Büyümeye devam anneciğim. Anneciğim artık destekli oturabiliyorum. Dişlerimin çıkma zamanı geldi. Salyalarım artmış olabilir. Huzursuz ve iştahsız olabilirim. Tanımadığım kişilerden hala korkuyorum. Beni çevredeki insanlara yavaş yavaş alıştırabilirsin. Yüzüstü yatarken sırt üstüne dönebilirim. Dönerek odayı gezmeye bile başlayabilirim. Bacaklarım da güçlenmeye başladı. Beni destekli zıplatabilirsin. Sürünme hareketim başladıysa emeklemem yakındır. Nesneleri yerlere atarsam bana kızma çünkü onları bu şekilde tanıyorum. Aynalar da çok hoşuma gidiyor. Heceleri sürekli tekrar ediyorum. Sürekli, yavaş ve net bir şekilde benimle konuşursan konuşma yetim gelişir. Nesnelerin isimlerini söyleyebilirsin. Çıkardığım sesleri sen de yineleyebilirsin. Ses tonundan duygularını anlayabiliyorum. Bana kitap okumanı seviyorum. Bebekleri incelemeye bayılıyorum. Beni bolca dışarı çıkar ve bebeklerle konuştur. Suyla oynamaya bayılıyorum.
Müzik kutusuna da bayılıyorum. Gündüz uykum sabah ve öğleden sonra şeklinde ikiye ayrılmış olabilir. Günde üç öğün ve aralarda atıştırma olabilir. Kırmızı et, yumurta, pekmez, kuru baklagiller, demir açısından zengin yiyecekler günlük beslenmemde mutlaka olmalı. C vitamini demir emilimini artırır. O yüzden birlikte bunları bana verebilirsin. Günde yarım litre süt almalıyım hala. Eğer kızsam en az beş bin dört yüz gram elli dokuz santim, en fazla dokuz bin iki yüz elli gram yetmiş iki santim olmalıyım. Eğer erkeksem en az beş bin beş yüz gram altmış santim, en fazla dokuz bin altı yüz gram yetmiş iki buçuk santim olmalıyım. Büyümeye devam anneciğim. Altıncı ayda benimle hala oyunlar oynayabilirsin. Koltuk altından tutup yüz hizasına getirip yukarı aşağı yapabilirsin. Oynat, sesleri taklit et, göz göze bak yapabilirsin. Baba gelmiş, anneannesi gelmiş, buradaymış diye parmakla herkesi gösterebilirsin. Her şeyi parmakla işaret et anneciğim. C oynamak çok önemli. Benim yüzümü de örtülü örtüp açabilirsin. Da, ba, b, d vesaire sesleri taklit edebilirsin. Şarkıların içinde geçirebilirsin. Hayvan kitabını hikayelendirerek okuyabilirsin. Lıkır lıkır, mama, bay bay, e vakti şeklinde el işaretleriyle destekleyebilirsin. Banyo zamanı foş foş diyebilirsin. Evde dolaştırabilirsin. Dışarıda da yine aynı şekilde bana nesneleri söyleyebilirsin. Oyuncakları atarsam aa düştü deyip onları bana tekrar verebilirsin. Havlu, kadife, keten, mikrofiber, seten, polar, halka kumaş, kitap, minik peluş oyuncaklarla beni oynatabilirsin. Yerde oturtabilirsin, topu yuvarlayabilirsin. Destekli oturtmak çokça önemli. Karın üstünden sırt üstüne döndüysem sırt üstünden karın üstüne de dönebilirim. Yüzüstü oyuncaklara uzanmamı sağlayabilirsin. Oyuncağımı bir elimden ötekine geçirmeme yardımcı olabilirsin.